Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine iki su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri alalım. Suyun içerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ve dört buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak dört su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son yarım su bardağı unu da azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele bırakmayan, ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahın üzerine bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamur çok yumuşak olduğu için üst tarafına da bir miktar un serpip hamuru elimizle toparlayalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru sekiz eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Hamurları bezelerken de bir miktar un kullanırsanız hamurları yapışmadan kolay bir şekilde bezeleyebilirsiniz. Tüm hamurları bezeledikten sonra tezgahın üzerini bolca unlayalım ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp hamuru parmaklarımızla çok büyük olmayacak şekilde açtıralım.
Bir adet hamuru bu şekilde parmaklarımızla üzerine bastırarak şekil verdikten sonra bunu bir kenara alalım ve diğer hamurları da aynı büyüklükte olacak şekilde üzerine parmaklarımızla bastırarak hamuru aynı boyutta olacak şekilde açtıralım. Bu şekilde pişilerin üzeri göz göz kabaracaktır. Tüm hamurlara bu şekilde şekil verdikten sonra bir tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ koyalım ve yağı yüksek ateşte ısıttıktan sonra hamuru içerisine alalım ve hamurları arkalı önlü olacak şekilde iki tarafını da kızartalım.
Tüm pişileri kızarttıktan sonra sıcakken servis edebilirsiniz. Yumuşacık, öyle lezzetli pişiler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.